Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ekonomi Patronu'ndasınız yine. Harika bir hava var. Bugün pazar günü. Biliyorsunuz Rubenis halka arzı geldi. Onu anlatacağım bugün. Ondan bahsedeceğim. Çok güzel bir e, yayın yapacağız. Ama ondan önce dün bir çekiliş yaptık biliyorsunuz. Ekonomi Patronu'nun seneyi devriyesine özel bir çekiliş yaptık. Bakalım bu bir sene içerisinde ilk beş kişi kim olacak, ne demiştik? üç tane sorumuz vardı. O soruları doğru cevaplayanlar ödül kazanacaktı. Bunlar gördüğünüz gibi kağıtlar. Bakın şeffaf bir şekilde koyuyorum hepsini. Evet, bakalım Şampiyonlar Ligi'nde Galatasaray rakibi kim olacak? Karıştırıyorum. Bakalım beş kişi kim olacak? Şanslı kişileri hemen seçiyoruz. Evet. Tabii bu kişileri seçtikten sonra bize ulaşsınlar, onları grubumuza alalım. Birinci kişi Ahmetcan Bircan. Ahmetcan Bircan. Survivor gibi oldu ya. Evet, Ahmetcan Bircan kardeşim, sen özel eğitim grubuna şeyini kazandın. Bir aylık ücretsiz kazandın. İkinci kişimiz kimmiş? Murat Özdemir. Evet, Murat Özdemir kardeşim, sen de kazandın. Ahmetcan Bircan, Murat Özdemir. Evet, diğer şanslı kişi kim bakalım. Üçüncü kişimiz Göksel Menek. Evet, Göksel Menek. Göksel Menek, sen de bize ulaş. Dördüncü kişimiz, dördüncü kişimiz kimmiş bu? Bilal diye bir arkadaşımız. Bilal. Evet, YouTube'da yorum yazmış. Bilal, sadece Bilal yazmış. Soyadını yazmamış. Ee, ve ve beşinci kişimiz, son şanslı kişi. Evet, nefesler tutuldu. Heyecan dorukta ve geliyor. Kimmiş? Likit olan adam. Evet, şanslı kardeşim, sen de kazandın. Bu beş kişi bize ulaşsın arkadaşlar. Ulaşsın. Özel eğitim grubunu kazandılar. Bir daha söylüyoruz. Murat Özdemir, Bilal, Likit olan adam, Ahmet Can Bircan, Ahmet Can Bircan ve e, Göksel Menen. Bu beş kişi özel eğitim grubu kazandı. Bir ay boyunca bütün eğitim içeriklerimizden ücretsiz faydalanacak. Neyse, uzatmayalım, başlayalım. Harika bir yayın geliyor. Rubenis halka arz ediliyor biliyorsunuz. Evet. Şimdi Rubenis arkadaşlar e, bireysele eşit, kurumsalaysa farklı bir muamele. Talep tarihi yirmi dokuz otuz Haziran. Ödeme şekli nakit veya teminat olabilir. Halka arz fiyatı on iki buçuk T L. Dağıtılacak miktar yirmi dört milyon beş yüz bin lot. Küçük, tatlı, güzel bir tahta. Beğendim. Çok beğendim. Fiyat istikrarı brüt gelirin yüzde yirmisi, tahta büyüklüğü üç yüz altı milyon. Ama, ama şöyle söyleyelim, kurumsala da epey lot verildiği için K Y'nin elindeki tahta büyüklüğü daha da küçük. iki yüz milyonluk bir şey yani K Y'nin elinde. K Y bunu götürebilir mi? Evet, götürebilir. Küçük bir arz. Ha, kurumsal da alıp yukarı sürüklerse zaten olur. Niye olmasın? yüzde kırk sekizini yurt dışı bireysele vermişler on bir milyon yedi yüz altmış bin lot. yüzde yirmi beşini yurt dışı kurumsala vermişler altı milyon yüz yirmi beş bin lot. yüzde yirmi beş yurt dışı kurumsal altı milyon yüz yirmi beş bin ve yüzde iki şirket çalışan dört yüz doksan bin. Çalışanlar ve yurt dışı bireysel eşit, diğerleri belirsiz. Yalnız şöyle bir şey söyleyelim. Bu güvensiz ortamda yurt dışı kurumsaldan talep gelir mi? Ee, ben pek sanmıyorum. Tabi bu benim görüşüm. Bu arada burada anlattığım hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. altı milyon yüz yirmi beş bin lot. <clears throat> Evet, biz bu şeyi niye göstermedik ya?
En başta göstermedik. Şu yasal uyarıyı gösterelim. Biraz geç kaldık ama kusura bakmayın. Heyecanlı girdik. Evet. E burada tabii ki dediğim gibi bu yurt dışı kurumsalın lotları da bireysele gelebilir. Bunu da unutmayalım. Yani on bir milyon, on sekiz milyon olabilir. Ama biz işte o yüzden biz, e, dağıtım oranlarını on sekiz milyon lot üzerinden hesapladık. Eğer yurt dışı kurumsal katılmaz ve bu K Y'ye verilirse, on sekiz milyon lot K Y'ye gelirse ya zaten yüz yirmi binden aşağı bu güzel arıza beklemem. yüz yirmi bin kişi başvursa yüz elli lot düşer, bin sekiz yüz yetmiş beş T L. yüz kırk bin kişi başvurursa yüz yirmi sekiz lot düşer, bin altı yüz T L. yüz altmış bin kişi başvurursa bin dört yüz T L, yüz seksen bin kişi bin iki yüz elli, iki yüz bin, bin yüz yirmi beş. Ne kadar yatıralım derseniz yani iki bin beş yüz lira maksimum bu arıza bence yeter de artar bile. Daha fazlasına gerek olacağını sanmıyorum. Yani maksimum iki bin beş yüz T L. Ha, makimi bozar mı? Şimdi böyle bir etkisi de var. Yani ben olsam, e, ben kendimden bahsediyorum. E, böyle bir arz için iki bin iki bin beş yüz lira yetecek bir arz için gidip de makimi bozmam. Ama tabii ki kimin ne yapacağı da belli olmuyor, bilemiyoruz. Ama tabii yirmi dokuz otuz Haziran'da olduğunu da unutmayalım. Hangi banka ve kurumlar var? Temsili demişiz. A bir Kapital. Bakın burayı iyi dinleyin. Her banka ve kurum yok. Alternatif, Burgan, Alnus, Deniz. Bak bu da bir yandan güzel. Daha fazla lot düşebilir. Deniz Yatırım, Garanti, Halk, I N G, Info çünkü bilerek yapılmış. Meksa, Osmanlı, Oyak, Tacirler, Marbaş, Tera, Bizim, Ünlü, Vakıf, Yatırım Finansman, Ziraat, Dinamik, Investas, Integral, Alan, Anadolu, Global, Turkish. Ee, ben Marbaş'tayım mesela. Marbaş yatırım var. Marbaş'ta çok beğeniyorum. Ee, eğer bu arza katılmak istiyorsanız Marbaş'tan hesap da açabilirsiniz. Ee, bu konuda yine Telegram'dan, Instagram'dan da bana ulaşırsanız, e, bana yardımcı olan arkadaşı da size yönlendiririm. Çünkü bize özel çok güzel, e, şeyleri oldu Marbaş'ın. E, çok güzel avantajları oldu. Neden halka arz ediliyor? Halka arz gerekçelerini çok beğendim. yüzde kırkını boya kumaş fabrikası yapacak bunun için. yüzde yirmisini güneş enerji santrali. Bakın şirketler dikkat ediyor musunuz? Güneş enerji santrallerine sağlam paralar ayırıyorlar. Çünkü enerji maliyetleri çok yüksek. Bu çok güzel bir şey işte. yüzde on Ataköy konakları yapılıyormuş. İstanbul'u bilenler bilir. Efsane oldu oralar. Eskiden çöplüktü. yüzde otuz ham madde ve işletme sermayesi için. Hukuksal sorunlar, çeşitli icra ve iş alacakları var ama çok büyük boyutta değil. Kredi teminat, teminatlar, ipotekler ve krediler var. Onlar da çok önemli değil. Sonuçta adamlar iş yapıyorlar, ticaret yapıyorlar. Normaldir, ipotek göstereceksin, teminat göstereceksin kredi çekebilmek için. Nerede işlem görecek? Ana pazar. Şirket kuruluş iki bin dokuz yılında kurulmuş. Aslında Rubenis'i biz e, vantilatör olarak biliyoruz. Hani bu e, yazın kullandığımız vantilatörler, pervaneler var ya. Orada Rubenis markasını çok görmüşsünüzdür çocukluğumuzdan beri. Daha sonra tekstile dönmüşler. O yüzden klima yazdım. Klima, vantilatör satışları ama şu an onları bırakmış gibi daha çok pamuklu iplik imalat, ithalat ve ihracat işleri yapıyorlar. Şirketin avantajları nedir? Artan talep ve ihtiyaç, ihracat pazarları, yaygın pazar ağı, çeşitlilik, güzel işler yapıyorlar ve vazgeçilmez bir şey giyim, yeni yatırımlar ve Türkiye'nin ihracat kısmı iyidir. Artan kapasite ve konum, tabii ki fabrika yatırımları falan. Konum da önemli çünkü Türkiye öne geçti bu anlamda, e, maliyetler arttığı için.
Şirketin dezavantajları nedir? Dövizdeki dalgalanmalar, reka-, rekabet, e, bu tekstil şeyinde rekabet, rekabet çok fazla. Vergiler, talep düşüklüğü, üretim arızaları, pazar belirsizlikleri, finans sorunları, ham madde problemleri, özellikle de ham madde. Bilançoya baktığımızda arkadaşlar kasada bir nokta dokuz milyon son derece düşük bir nakit var ama on dokuz milyon ticari alacağı olduğunu görüyorum. yüz altmış dört milyon stok, zaten şu an stok yapıyor firmalar. E, altmış sekiz milyon, e, diğer peşin ödenmiş giderler var. Toplam iki yüz yetmiş altı milyon dönem varlığı varmış. dört yüz yirmi dokuz milyon duran varlığı var. Toplam dört yüz elli milyon duran varlığı olduğu görülüyor. Toplam yedi yüz otuz milyona yakın bir varlığı var. Ee, kısa vadeli altmış sekiz milyon finansal, bakın kısa vadeli yüz yetmiş iki milyon borcu var. Bunun yetmiş iki milyon ticari borç, e, bunun yetmiş iki milyonu tica-, e, ilişkili olmayan taraflar ticari borç ve on sekiz milyon da uzun vadeli ve altmış sekiz milyon da banka borçları. Normal, çok da kötü değil. E, baktığımız zaman işletme sermayesi pozitif ama kasanın nakit olması zayıf. Ee, uzun vadeli borçlarsa seksen yedi milyonmuş. Ertelenmiş vergi geliri zaten altmış bir milyon. Ödenmiş sermayesi elli milyon. Ee, öz kaynakları dört yüz altmış yedi milyon. Güzel. Öz sermaye açısından çok güçlü bir şirket. Yani ödenmiş sermayesinin on katı öz varlığa sahip. Güzel şirket. Yani zaten kağıdın defter değeri neredeyse on liraya geliyor. Ya bu çok güzel. Bu güzel. Bu kağıdın çok da primli olmadığını gösteriyor. Evet, net satışlar yüz elli sekiz milyon olmuş. iki bin yirmi birde otuz bir Mart'ta, e, yirmi ikide pardon. Geçen seneye göre üç kat artmış. Brüt kar elli milyon olmuş. Geçen sene altı milyonmuş. Çok komik bir rakam. Baktığımız zaman esas faaliyet karı geçen sene on üç milyon kar, şu an elli iki milyon, üç kat arttırmış karını. iki bin yirmide toplam karı kırk dört milyon, şu an bir çeyrek karı elli iki milyon. Bunu dört ile çarp iki yüz milyon. Yani burada iki yüz milyon kar elde edebiliyorsa elli milyon sermayeyle bu gayet güzel bir rakam. Ee, şu anki BIST'teki tekstil şirketlerinin iyi olanlarına yakın. Vergi öncesi kırk beş milyon. Evet, net dönem karı da kırk üç milyon oluyor. Ee, fiyat tespit raporuna baktığımız zaman yüzde elli İ N A, yüzde elli benzer şirket çarpanlarını almışlar. Ödenmiş sermaye elli milyon, yedi yüz seksen milyon, on beş lira altmış üç kuruş hisse başı değer, yani yüzde yirmi iskontolu görünüyor arkadaşlar. altı yüz yirmi beş milyon görünmüş. Yani yüzde yirmi iskontolu. Evet. Şimdi biraz da detaylardan bahsedelim. Arkadaşlar, e, bir konut projesi var adamların. Diyor ki iki bin yirmi bir yılında başlamış Ataköy'de, e, bu konutlardan iki yüz yetmiş yedi milyon gelir bekliyorum. Çok hoş, hoşuma gitti bu. Diyor ki eğer bu satışlardan iki yüz yetmiş yedi milyon gelir elde edemezsem, yani bunun daha aşağısında bir gelir elde edersem ben size iki milyon dört yüz elli bin, e, iki milyon dört yüz elli bin payı bedelsiz olarak vereceğim. Çok güzel bir taahhüt. Bakın Matrix'te de, Matrix'te de böyle bir taahhüt vardı. Sonra diyor ki ürün iplik, e, satışları vardır. iki bin on dokuzda satış gelirinin yüzde doksanı ipliktir. iki bin yirmide dengelenmiştir. Bu satışlar artmıştır.
Oran analizlerine baktığımızda bakın borçluk durumları, net borç yüz dokuz milyon, öz kaynaklarsa dört yüz altmış yedi milyon, borcunu rahatlıkla ödeyebilir. FAVÖK elli üç milyon, cari oran bir altmış. Evet, ticari borçları var zaten genel olarak. Bakın cari oran birin üzerinde olması olumlu. Asit test oranı bire yakın olması güzel. Nakit oranı çok kötü. Tek beğenmediğim tarafı nakiti. Nakitlerini arttırması lazım. Ee, bu güzel. Öz kaynak varlık oranları da güzel gayet. Net işletme sermayesi var yüz üç milyon. Ee, önceki senede altmış sekiz milyonmuş. Ondan önceki eksiymiş. Yani şirket kendini düzeltiyor. Gittikçe işleri iyiye gidiyor. Şirket e, boya kumaş üretilmesi ve büyüme için, karlı arttırmak için, enerji maliyetlerini düşürmek için, elit lokasyondaki konut e, arsasını değerlendirip buradan gelir elde etmek için, günlük bene ham madde e, fiyatlarından etkilenmek için, e, etkilenmemek için, stok yapmak için bu parayı kullanacak. Yani adamlar borç ödemekten ziyade şirketi yatırımlara alıp yatırımlara e, ayırıp o şirketin karlarını arttırmaya çalışıyorlar. Ve işte dediğim gibi bir sene boyunca bedelli sermaye arttırımı yapmayacak. Bakın on iki buçuk T L, yirmi dört buçuk milyon, halka arz geliri üç yüz altı milyon, öz kaynaklar dört yüz altmış yedi milyon. E, halka arz edilmeden önce şirketin defter değeri dokuz lira otuz kuruş, halka arz edildikten sonra on lira yirmi üç kuruş. Yani zaten on iki buçuktan satılıyor. Şirket ucuz. Şirket gerçekten ucuz. Primli değil. E, boya kumaş tesisi yapacakmış. otuz altı bin metrekare arsası varmış. iki bin iki yüz yirmi altı milyon T L büyük bir para ayıracakmış. E, bunu iki bin yirmi bir yılında sekiz nokta yedi milyon, iki bin yirmi iki yılında on sekiz milyon T L harcama yapmış bile. Halka arz gelirleriyle bunu yapacak. Yani bu boya tesisi de yapılınca iplik boyama tesisi şirket için harika olacak. Aynı zamanda makinalara, güneş enerji santraline, çatı paneline de para ayırmış. Ee, daha yüksek katma değer üretecekmiş ve böylece satışlarını, karlılığını arttıracak. altı megawattlık bir güneş enerji santrali kuracak. üç nokta altı milyon dolar lazım. Bunda halka arzdan gelecek ve şirketin elektrik, e, ihtiyacının yüzde ellisini buradan çıkaracak. Bu da yaptığı yatırımlar. Şanlıurfa ikinci Organize Sanayi Bölgesi'nde boyahane fabrikası var. Yeni fabrika inşaatları var. Çatı panelleri var. Arsalar var. Makineler, ayrıca paralar var. E, hukuksal sorunlar çok fazla yok. Dediğim gibi dört dava, iki icra, otuz dört dava, on üç icra şirket aleyhinde. E, toplasan bir milyon bile değil bu da, aleyhte olan davalar. Şirketin lehine olan davalarsa, e, elli üç milyon T L'ymiş. Bu güzel. Bunları alırsa da güzel olur. Evet, küçük bir tahta, tatlı bir arz. Kesinlikle katılacağım. Beğeniyorum ama her yerden katılınamıyor. Ee, buna büyük bir katılım olacağını düşünüyorum. Ee, <laughs> Kiler Holding'e belki daha az bir katılım olur. Ee, K Y ne yapar? Tahta ne olur? Bunlar da artık arz açıldıktan sonra belli olur. Beğendiğiniz için teşekkür ederim. Lütfen kanala abone olun. Grubumuza da katılabilirsiniz. Hoşça kalın. Görüşürüz.